Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, ertesi gün bile tazeliğini ve yumuşaklığını koruyan halk ekmeği tadında ekmekler yaptım. İyi seyirler. İlk olarak dört su bardağı unu yoğurma kabımın içerisine aktarıyorum. Daha sonra ortasını çukurlaştıracağım. Unumun ortasını açtıktan sonra kenara alıyorum. bir buçuk su bardağı ılık suyumu bir kabın içerisine aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı şeker ve bir pakette toz mayamı ilave edeceğim. bir tatlı kaşığı tuzumu da unumun üzerine ekliyorum. Maya suyun içinde eriyene kadar karıştıracağım. Maya ılık suyun içinde eridi. Şimdi unumun içerisine ilave edeceğim ve yoğurmaya başlayacağım. Hamurum birazcık toparlanana kadar plastik bir kaşıkla karıştıracağım. Hamurum suyu iyice içine çekti. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kaşığı çıkarıyorum. Tezgahın üzerine un serpiyorum. Daha rahat yoğurmak için hamurumu tezgaha alacağım ve orada yoğurmaya devam edeceğim. Hamurunuz elinize ve tezgaha yapıştıkça un serpebilirsiniz.
Hamurum toparlandı. Gördüğünüz gibi çok fazla ele yapışmıyor. Çok sert de değil. Orta kıvamda. Yoğurma kabının içerisine tekrar alıyorum ve üzerine streç filmle kapatacağım. kırk kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Bu süre ortamın ısısına göre değişebilir. Eğer ortam soğuksa, yeteri kadar sıcak değilse mayalanması daha fazla uzun sürecektir. Tavsiyem fırının içerisinde mayalandırmanız. Fırın kapalı olduğu için, hava almadığı için kısa sürede mayalanacaktır. Evet, hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi iki katı oldu. Üzerinin streç filmini açıyorum. Streç filminde kalan hamuru alıyorum. Şöyle plastik bir hamur kesiciyle, hamur kesicimi ıslattım bu arada yapışmasın diye. Hamurumu toparlıyorum. Şimdi tezgahımın üzerine un serpeceğim. Hamurumu tezgahıma alacağım. Şöyle hafif un serpiyorum elime yapışmaması için. Birazcık toparladıktan sonra hamurumu sekiz eşit parçaya böleceğim. Hamurumu sekiz eşit parçaya böldüm, yuvarladım. Tezgahımda kalan hamur parçalarını hamur kazıyıcı ile alıyorum. Ve hamurlarıma teker teker şeklini vereceğim. Yine tezgahımı yapışmaması için hafif unladım. Ortası şişman kalacak şekilde sadece kenarlara baskı uyguluyorum. Ortası tombul olacak. Kenarlarını da hafif sivrileştiriyorum. Dilerseniz sadece yuvarlak şekil de verebilirsiniz. Ben böyle minik ekmek şekli vermeye çalıştım. Hamurum bitene kadar aynı şekli yapmaya devam ediyorum.
Bütün bezelerim bitti. Hepsine şeklini verdim. Yağlı kağıt serili tepsime dizdim. Üzerlerine temiz bir bez örtüyorum ve kırk dakika dinlenmeye bırakacağım. kırk dakikanın sonunda gördüğünüz gibi hamurlarım şişti. Şöyle kenarlarını bıçakla çizik attım. Önceden ısıtılmış iki yüz otuz derece fırında yaklaşık yarım saatte pişirdim. Pişen ekmeklerimi fırından çıkardım. Sizlere şöyle dokusunu ve içini göstermek istiyorum. Yumuşacık, pamuk gibi halk ekmeği tadında bir ekmek oluyor. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Garanti bir tariftir. Ekmeği ağzı kapalı bir poşette muhafaza ederseniz ertesi gün bile tazeliğini koruyor. Bu ekmeklerden minik minik böyle yapın. Çocuklarınızın beslenmesini ekmek arası olarak koyun. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah tarifi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.